Merhaba arkadaşlar, ben Emre'nin annesi Mevlüde Şahin. Ee, bugünkü videomda sizlere bağımlılıktan kurtulup yeni hayatlarına merhaba diyen gençlerimizle on yedi on dokuz Mart tarihleri arasında gerçekleştirmiş olduğumuz Pamukkale seminerinden bahsedeceğim. Ee, Samsun'dan Kubilay'ımız, İstanbul'dan Cihat'ımız, e, Konya'dan Mehmet'imiz, Bursa'dan e, Mert ve Burak'ımız geldi. Bu gençlerimizle çok güzel dolu dolu bir iki gün geçirdik. Gençlerimiz sauna ve ter yoluyla toksitlerini attılar. Biyorezonans cihazımıza bağlandılar. Değerli başkanımızla yürüyüşlerimiz, sohbetlerimiz oldu. Bu gençlerimiz bağımlıyken neleri kaybettiler, bağımlı değilken neleri kazandılar, onların farkına vardılar. En önemlisi de annelerimizin gülen gözlerini gördük. Bizim bundan sonraki tek amacımız bu gençlerimizin sayısını çoğaltmak ve annelerimizin gözyaşlarını dindirmek. Sevgili anneler, evlatlarımız bize Rabbimizin birer emaneti. Bu emaneti koruyalım, evlatlarımıza sahip çıkalım. Sizler istediğiniz sürece biz Ersağ ailesi olarak ve Sessiz Annelerin Sesi olarak sizin yanınızda olacağız. En grubu ürünlerimizi kullanan gençlerimize şifalar diliyorum. Hoşça kalın, Ersağlıcakla kalın.